Oxijen T V ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatler on dokuzu gösteriyor, günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, koronavirüs tedbirleri gereği sönük geçen bu özel günde Düzce merkezde yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla polis ve jandarma ekipleri oldukça kalabalık bir konvoy düzenleyerek Türk bayrağı ve sirenler eşliğinde şehir turu attılar.
Herkes araçlarına binsin, hazır olsun. Evet, çıkış startı veriyor. Bekle bir bekle.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması gölgesinde kutlanan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla bugün polis ve jandarma ekipleri kalabalık bir konvoy düzenleyerek şehir turu attı. Marşların ve siren seslerinin yankılandığı araçlarda kısıtlama gününde evde kalan çocukların dikkatleri çekildi. Düzenlenen konvoya vatandaşlar da büyük ilgi gösterdi. Zaman zaman siren çalan polis ve jandarma ekiplerine çocuklar ve büyükler evlerinin balkon ve camlarından Türk bayrakları sallayıp alkışlarla eşlik ettiler. Pandemi dolayısıyla uygulanan kısıtlamalar çerçevesinde kutlanmaya çalışılan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sebebiyle İstanbul Caddesi de bugün Türk bayraklarıyla donatıldı. Düzce Belediyesi tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz birinci yıl dönümü kutlamaları ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla şehir merkezi Türk bayraklarıyla donatıldı. Belediye Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri şehrin en işlek caddesi olan İstanbul Caddesi'ne Türk bayrakları astı. Koronavirüs pandemisi ve sokak kısıtlamasından dolayı her bayram olduğu gibi bu kez kutlamalar yapılmasa da esnaf ve vatandaşlar iş yerleriyle birlikte evlerine astıkları Türk bayrakları ile yirmi üç Nisan bayram coşkusunu yaşadılar. Evet, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları ilimizde böyle biraz sessiz ve sönük geçti. Yine de biz tüm çocukların bu özel gününü, bu güzel bayramlarını kutlayarak devam edelim bültenimize. Düzce Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu yazılı ve görsel basında faaliyet gösteren Öncü Televizyonu ve Manşet Gazetesi'nde son dönemde yayınlanan haberlerden duyulan rahatsızlığı dile getiren bir basın açıklaması yapıldı.
Düzce Gazeteciler Cemiyeti'nden kamuoyuna duyurulur. Düzce'de yirmi yıla yakın süredir yayın hayatını sürdüren Öncü Televizyonu ve Manşet Gazetesi bir süre önce el değiştirmiş, bu değişimle birlikte son dönemde izlediği yayın politikası sebebiyle kamuoyunda rahatsızlığa ve vatandaşların ciddi şikayetlerine sebep olmaktadır. Son dönemde Öncü Medya Grubu'nun haberleriyle ilgili vatandaşlardan çok sayıda şikayet almaktayız. Öncü Medya Grubu'nda yayınlanan asparagas haberlerin şantaj, iftira, tehdit ve hakaret içerikli yayınların hem basın camiasında hem de kamuoyunda tasvip edilmediğini ve tepkilere neden olduğunu gözlemliyoruz. Öncü Medya Grubu'nun kamuoyunun bildiği gibi bazı sivil toplum kuruluşu yöneticilerine, siyasetçilere, belediye başkanlarına, iş insanlarına, bürokratlara, yatırımcılara ve meslektaşlarımıza yönelik hakaret, iftira ve şantaj içerikli yayınlarıyla yalan haberleri yargıya intikal etmiş bulunmakta, yöneticiler hakkında adli tahkikat yapılmaktadır. Bir medya organı seviyeli, dürüst, ilkeli ve objektif olmalı, medya gücü silah olarak kullanılmamalı, saygın insanlara itibar suikastı yapılmamalı, asla şantaj içerikli ve yalan haber üretmemelidir. Öncü Medya Onursal Başkanı Faruk Türkseven'in yayın politikasını belirlediği ve birinci derecede sorumlu olduğu bilinmektedir. Elindeki medya gücünü kişisel çıkarları için silah gibi kullanmak, itibar suikastları düzenlemek, şantaj ve tehdit yöntemleriyle iş insanlarını, sivil toplum kuruluşu yöneticilerini, siyasetçileri ve bürokratları sindirmeye çalışmak, basın meslek ilke ve ahlakına aykırılık teşkil etmektedir. Son olarak tehdit, şantaj ve hakaret içeren, basın ilke ve ahlakına uymayan silahlarını bu defa bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana radyoculuk hayatını başarıyla sürdüren cemiyet üyemiz Radyo seksen bir Yönetim Kurulu Başkanı Yavuz Bekir Gül'ü hedef seçmeleri üzerine kamuoyunu bilgilendirme ihtiyacı zorunlu hale gelmiştir. Düzce Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu olarak Öncü Medya Grubu yöneticilerini iftira, tehdit, şantaj ve hakaret içerikli yayınlarına son vermeye, dürüst, ilkeli ve ahlaklı bir çizgiye davet ediyoruz. Düzce Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu.
İl Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz yaptığı açıklamada son günlerde Düzce'de koronavirüs vakalarında büyük artış olduğunu, bunun hastanelere de yansıdığını söyledi. Geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yapmış olduğu açıklamada vaka sayılarının artış gösterdiği iller arasında en fazla Düzce'de vardı. Vaka sayılarındaki bu artış Düzce'de bulunan hastanelerin doluluk oranlarına da yansıdı. İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, hastane doluluk oranları ile ilgili yaptığı açıklamada Düzce'de bulunan hastanelerde tedavi altında bulunan toplam yüz altmış beş kişi olduğunu belirterek hastanede yatan hastaların çoğunluğunu kadın hastaların oluşturduğunu Oluşturduğunu, şu an için hastanede yoğun bakımda yatan kırk bir hastanın bulunduğunu, yine hastanede tedavi altında bulunan on bir hastanın ise entübe durumda olduğunu söyledi. Ve bu kez Akçakoca'dayız. Deva Partisi Akçakoca İlçe Başkanı Gönül İnceoğlu İşgören yaptığı açıklamada Akçakoca'ya hizmet etmek için yola çıktık, muhalefet olmaya değil, iktidar olmaya geldik dedi. Deva Partisi Akçakoca İlçe Başkanı Gönül İnceoğlu İşgören yaptığı basın açıklamasında yeni bir partiyiz, bizler muhalefet olmaya değil iktidar olmaya geldik dedi. İşgören konuşmasında siyasete yer vermedi ve sorulan siyasi sorulara cevap vermekten kaçındı. İlçe Başkanı, kongremiz Haziran ayının ilk haftası olarak planlanıyor. Bizler de Akçakoca'mıza genel başkanımızı davet ettik. İnşallah burada bizlerle birlikte olacak dedi.
Önceliğimiz kongre odaklıyız tabii ki. Ee, tabii ki gelecek. Onun için zaten böyleyiz. Yazışmalardan dolayı. Sonrasında e, Babacan'ın gelmesini istedik. Tabii Babacan'ın o şeyini o zaman gelecekti. O şeyini kaçırınca programını Babacan e, başka pro- çok yoğun programda e, takdir edersiniz. Nitekim e, bayramdan sonra gelecek.
Aç kalınca ortalığı yıktılar diyelim ve devam edelim. Sevgili izleyenler, Çavuşlar Mahallesi'nde Atakan Zilan'a ait daireye bırakılan ve aç kaldıkları için bağırdıkları tahmin edilen kedi ve köpeğin sesini duyanların ihbarı üzerine itfaiye ekiplerine haber verildi. Olay yerine gelen ekipler evde yalnız bırakılan hayvanları kurtardı. Olay gece saatlerinde Çavuşlar Mahallesi Toki'de meydana geldi. Binanın üçüncü katında Atakan Zilan'a ait olduğu öğrenilen boş daireden kedi ve köpek sesleri geldiğini duyanlar durumu polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen ekipler evin boş olduğunun belirlenmesi üzerine itfaiyeden yardım istedi. Kısa sürede gelen itfaiye ekipleri merdiven uzatarak eve girdi, kedi ve köpeği kurtardı. Sahipleri tarafından yalnız bırakılan ve korktuğu gözlenen kedi itfaiye erinin omuzlarından uzun süre inmedi. TOKİ sakinlerinden Sude Zurnacı ve Nur Yılmaz sesleri duyup ekipleri aradıklarını söylediler.
Köpek sesi duyunca hani bir şey oldu köpeğe diye bu tarafa doğru geldik. Köpek evde çıktı meğersem. Eve almışlar.
Ben sabah görmüştüm köpeği, bir tane çocuğun elinde sahipli bir şekildeydi. Etrafa baktık, yukarıda da kilitli şekilde olunca biz de polisleri arama gereği duyduk.
Kedi ve köpeğin bağırmalarını duyarak polise haber veren yönetici Musa Demirci, ev sahibine ulaşamayınca mecbur kaldık, polisi aradık dedi.
Önce bir kedi getirdi. on beş gün önce, on beş günden beri bir kedi sesi vardı. Daha sonra bir arkadaşı herhalde köpek getirmiş, bırakmış buraya. Ne kendisine ne de arkadaşına ulaşamadık. Biz de mecbur kaldık, polis aradık.
İtfaiye ekipleri boş evden kurtardıkları kedi ve köpeği kontrol amacıyla barınağa götürdü.
Düzce Üniversitesi tarafından kuzu göbeği mantarının laboratuvar ortamında yetiştirilmesi için çalışmalar başlatıldı. Üniversitenin Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Merkezi Müdürü Profesör Doktor Ertuğrul Kaya bunu yetiştirirsek dünyada ilk olacağız dedi. Düzce Üniversitesi Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Merkezi Mantar Laboratuvarı'nda hem yemeklik hem ilaç olarak kullanılan mantarların kültür ortamında yetişmesi için çalışmalar yapılıyor. Bu kapsamda henüz laboratuvar ortamında kültür edilememiş kuzu göbeği mantarı üzerinde çalışmalar başladı. Profesör Doktor Ertuğrul Kaya, Avrupa'da kuzu göbeği mantarının tercih edildiğini belirterek kilosunun üç bin lira civarında olduğunu söyledi.
Bu sene biraz daha az yetişti doğal ortamında. Bu nedenle fiyatlar biraz daha yükseldi. Fiyatlar e, normal yemeklik mantar fiyatlarına göre oldukça yüksek seyrediyor. Toplayıcıların satış fiyatları iki yüz üç yüz lira yaşı için kilogram fiyatında. Kurusunda fiyatlar çok daha yükseliyor. Kuru fiyatı üç bin lira civarında kilogramında.
Profesör Doktor Ertuğrul Kaya, kuzu göbeği mantarının doğada bazı bitkilerle birlikte mikorizon yaşadığını düşündüklerini ve bu sebeple kültür ortamında yetiştirilemediğini dile getirdi.
Şu anda kompostlara nakil işlemlerini yaptık. Kompostlarımızda da devam ediyor. En iyi kompost ortamlarını bulmak için çalışmalarımız devam ediyor.
Çalışmaların başarıyla tamamlanması durumunda dünyada ilk kez kuzu göbeği mantarının laboratuvar ortamında yetişeceğini söyleyen Profesör Doktor Kaya, bu konuda oldukça ümitliyiz dedi.
Bunun üretimini hiç kimse yapamadı, hiç kimse yapamaz, yapan çok popüler olur, yapan çok başarılı olur şeklinde e, görüş bildirimleri vardır. E, biz bu konuda eğer bunun şapka üretimini gerçekleştirebilirsek gerçekten de bu konuda dünyada ilk olacağız. Bu konuda ümit var.
Evet, bizler bültenimizi burada noktalıyoruz ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oksijen nokta T V ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Pazartesi akşamı saatler on dokuzu gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle efendim. Şimdilik hoşçakalın.